Şimdi gelelim bizim bu güzel arabayı süsleyen, bu yazıları yazan, şu her tarafı süsleyen Tutku reklamcılık tente sistemleri Güven kardeşimin yanına, değil mi? Gel. Gel buraya gel. Ha, Güven geldi, merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sizler?
Sen şimdi bunu yaparken nasıl yaptın böyle? Yani elinle mi yapıştırdın bunları? Altta.
Tabii hepsi elimizle.
Allah aşkına.
Evet.
Kaç gün uğraştın buna?
Biz bununla 2 gün uğraştık.
2 gün.
Evet.
Vay be. E peki daha önce nasıl yaptın? Resimlerini çıkarttın tabii, değil mi?
Tabii arabanın üzerinde bir çalışma yaparız.
He.
Yerleştiririz arabanın üzerine.
Şöyle maviler.
Evet. Sonra baskı makinamızda basarız baskıyı. Camlı yerlere delikli One Way Vision'la kaplarız. Diğerler, evet, Alpet'i de biz zaten yaptık bunu da.
Vallahi Alpet desteğiyle.
Evet. Alpet, evet, Alpet desteğiyle.
Ama Adanalı Güven bunu en güzel şekilde yaptı. Alpet'e gösterdik, dedi kim yaptı bunu? Biz dedik Güven kardeşimiz yaptı. Tutku reklamcılık tente sistemleri. O biçim. Biz dedi onu tanımıyoruz. Bundan sonra biz bütün arabalarımızı onunla yapalım dedi. Hakikaten gerçekten ha. Vallahi billahi.
Teşekkürler.
Şimdi geldik buraya. Babayla beraber. Sana güzel böyle bir program yapacağız.
Teşekkür ederim.
İkişer tane şarkı söyleyeceğiz sana. Sen de söyleyeceğiz. Sen de söylüyor musun? Öyle dedi bak atıl.
Sağ olasın.
Vallahi.
Siz söyleyin abi, biz dinleriz, yeter bize.
Sen de Mazda'cısın. Kimin bu?
Bu kız kardeşimin, benimki orada.
Seninki de Mazda.
Yok, Mercedes benimki.
Ama Mazda al, daha güzel.
Var, buna da biniyoruz işte.
Dünyada en az arıza yapan araba, yemin ediyorum. Vallahi billahi. Ben
Tamam, doğru.
9-10 senedir kullanırım. Bir defa daha kaputunu açmadım.
Yok, biz açıyoruz abi.
Açamazsın. O zaman vuruyorsun arabayı.
Her 2 ayda bir açıyoruz, bakımını yaptırıyoruz.
Ya biz de bakımını yapıyorsun. <laughs> Biz de diyoruz ki bozulmayan araba bu. Değil mi?
Yani, tabii sağlam arabadır, ondan yana şeyimiz yok.
Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan çok şükür.
Allah kabul etsin.
Elhamdülillah.
Allah kabul etsin. Tüm Müslüman aleminin Ramazan'ını kutlayalım beraber, değil mi?
Evet. Tüm Müslüman aleminin Ramazan'ı mübarek olsun. Allah kabul etsin.
Baban da maşallah var, Arapça da biliyor. Sen ne biliyorsun Arapça?
Biz abi Adanalıyız da Arapların içinde büyümedik o yüzden.
Yok, Adanalıyık. Ha. Gel bakayım. Evet. Şimdi sen hangi arabaları böyle tente yapıyorsun?
Biz arabalara değil, biz genelde tenteleri evlere yapıyoruz, iş yerlerine yapıyoruz.
Evet.
Yani güneşin olduğu her yerde çift açılım tente yapıyoruz.
Evet.
Cephe üstü tente yapıyoruz.
Vay vay vay.
Otomatik kapama yapıyoruz.
Merdivenlerden arka arkaya gidiyoruz.
Niye düz gitmiyoruz da?
Arkamızı niye çeksin? Önümüz varken, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi söyle bakayım neler yapıyorsun başka? Bunları sen mi yapıyorsun?
Tabii bunları biz yapıyoruz. Dış cephe kaplamasından dış cephe kaplaması yapıyoruz.
Ha.
Tente sistemleri yapıyoruz. İşte söylediğim gibi çift açılım tente, körüklü tente.
Evet. Mesela diyelim ki bunun üzerine süsleyeceğiz. Yapabiliyor musun?
Yani
Üzerine Deli Kadir Orku yazacağız. Olur mu?
olur, niçin olmasın?
Mardin'i de yazabilir miyiz?
Mardinli de yazarız, Adanalı da yazarız.
Vay Mardinli Kadir Roman kardeşim. Bu hiç YouTube'u sevmez biliyor musun? <laughs> Deli olur YouTube'a. <laughs>
Tabii.
Evet. Şimdi başka?
Mesela bak tente.
Ha, aç orayı. Aç. O kim? Baba mı o? Evet.
Evet baba.
Evet. Tenteler kimden sorulur?
Tenteler Ali Usta'dan sorulur. Tente uzmanı benim.
Ali Usta bir aç bakayım.
Kıbrıs'ta tek benim.
Evet, tente ustası aç bakayım.
Evet. Her şeyiyle kendim yaparım.
Aç aç aç. Vay tenteci.
Kumaşını kendim dikerim.
Tenteleri elinde, paraları cebinde, Tutku reklamda odur. Bizim imalatımızdır.
Evet.
<laughs> Baba değil mi baba?
Bak içeride otomatik tente var.
Adın ne senin?
Adım Mehmet Ali.
Mehmet Ali, Mehmet Ali. Tentecisin Mehmet Ali. Kıbrıslarda, buralarda bir numarasın Mehmet Ali.
Bravo.
Güvenin babasıdır bizim Mehmet Ali, Mehmet Ali. Aman Ali, Mehmet Ali. Baba gelecek şimdi, şarkı söyleyecek bize. Mehmet Ali, Ali, Ali. Şimdi bu matbaa mıdır burası? Afiş mi basır burası? Gazete mi basır?
Dijital baskı makinamız bizim bu.
Ne basıyor ama?
Brandaya basıyoruz, germeye basıyoruz, folyoya basıyoruz.
O bizim şey buradan basıldı.
<laughs> Evet, bunda yapıldı.
Bir akıllı bir deli.
Evet, bu makinede.
Bizim arabaya, Alpet'e, Mazda'ya.
Evet. Alpet'e. Evet.
Evet, Yalçın abi. <laughs> Hadi.
Evet.
Anlat bakayım.
Bunda bu makinede 3.20'dir baskı makinamızın eni. 3.20'ye 50 metreye kadar basım alanımız vardır. Yani gerisi gider. Baskılarımız bizim 2 seneye kadar garantilidir. En ucuz malzemede 2 sene garanti veriyoruz biz baskıya.
Şimdi arabada böyle 2 sene yağmur yağsın, kar yağsın.
Hiçbir şey olmaz.
O kadar.
Daha fazlası da gider.
Bence tente yahut da bu gibi olaylar yaptıracaksanız tek adres güven yeri. Neresi?
Tutkusu Reklam.
Adres?
Karaoğlanoğlu Caddesi No 3 Ersoy Plaza yanı.
Karaoğlan Caddesi No 3 Ersoy Plaza yanı. Telefon
815 52 70.
815 52 70. Adana Spor Güven ve babası harikalar yaratıyor. Devam ediyor harikalar yaratmaya. Biz de şimdi programla harikalar yaratacağız Müslüm Baba'yla. <laughs> Az önce içeride çok güzel şeyler gösterdik. Hakikaten bir arabanız varsa, süslenecekse, reklam olacaksa, bir branda olacaksa tek adres burası. Tutku Reklam Tente Sistemleri. Mehmet Ali Bey ve de oğlu nerede o? Güven. Güven neredesin yavrum? Evet efendim, şimdi babayla bir iki şarkı burada, bir neşeli neşeli iki şarkıyla burada bir final yapalım. Haydi bakalım. Alkışlayalım babayı. Müslüm babayı hep beraber. Haydi bakalım. Susmasın alkışlar Güven. Haydi bakayım.
Amigolar.
Ne güzel bir aile. <laughs>
Evet. Öyleyse ben de bu güzel programa birkaç şarkıyla katılayım. Olur mu? Peki.
Haydi Adana.
Hadi bakayım. Gün ağrırken diyor. Ra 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 ra. Ya li ra ra ram ra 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 ra. Gün ağrırken boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağrırken gönlüm sıkılır, dalarım uzaklara, boynum bükülür. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım sorma, kederlerdeyim.
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkı beni kül ediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkı beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım, başım duman. Gün ağarırken boynum bükülür, dağlarım uzaklara, boynum bükülür. Gün ağarırken boynum bükülür, dağlarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman.
Sorma, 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 ah sorma, sorma,
Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, ne haldeyim ah sorma.
sorma,
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkı beni kül ediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşk beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman.
sorma, sorma,
Sorma kederdeyim sorma, ne haldeyim sorma, yangınlardayım, başım duman.
sorma, sorma.
Teşekkürler.